Merhaba Elifnaz ile Sağlık Topluluğu. Ben Elifnaz Çetinsoy, sertifikalı sağlık koçu. Bugün modern yaşamın en yaygın sorunlarından birini ele alıyoruz, stres. Günlük koşuşturma, iş temposu, aile sorumlulukları ve hatta şehir yaşamının getirdiği gürültü, zihinsel ve fiziksel sağlığımızı derinden etkiliyor. Stres sadece ruh halimizi değil, uyku düzenimizi, enerjimizi ve hatta uzun vadede genel sağlığımızı tehdit ediyor. Bu videoda stresi tetikleyen beş temel yanlışı derinlemesine inceleyeceğiz ve bunları düzeltmek için doğal, günlük hayatta kolayca uygulayabileceğiniz yolları paylaşacağım. Danışanlarım bu yöntemlerle yaşam kalitelerini önemli ölçüde iyileştirdi. Daha huzurlu ve dengeli bir hayat buldu. Beslenmeden nefes egzersizlerine, hareketten doğayla bağ kurmaya ve uyku düzenine kadar kapsamlı bir yol haritası hazırladım. Bu elli beş dakika zihninizi ve bedeninizi yeniden dengeye kavuşturacak, daha sakin bir yaşamın kapılarını aralayacak. Bir defter alın, not tutmaya hazır olun. Elifnaz ile Sağlık ile daha huzurlu bir geleceğe adım atalım. Yanlış bir. Beslenmede stresi artıran seçimler yapma, stresle başa çıkmaya çalışırken farkında olmadan beslenmemizle durumu daha da kötüleştirebiliyoruz. Aşırı şekerli gıdalar, kafeinli içecekler ve işlenmiş atıştırmalıklar stres seviyelerini artırır. Örneğin, gün içinde sürekli kahve içmek veya şekerli tatlılara yönelmek enerji dalgalanmalarına neden olur. Bu da zihinsel gerginliği artırır. Bir düşünün, stresli bir günün ortasında bir çikolata yiyip geçici bir rahatlama hissediyorsunuz. Ama birkaç saat sonra kendinizi daha yorgun ve sinirli buluyorsunuz. Bunun sebebi şekerin kan şekerini hızlıca yükseltip sonra düşürmesi. Bu da ruh halinizi daha dengesiz hale getiriyor. Ayrıca fazla kafein kalp atış hızınızı artırır, bu da kaygıyı tetikler. Fast food veya cips gibi işlenmiş gıdalar vücudunuzun stresle mücadele kapasitesini düşürür. Çünkü bu tür yiyecekler sindirimi zorlar ve enerjiyi tüketir. Neden önemli? Beslenme stresle başa çıkmada büyük bir rol oynar. Şekerli gıdalar ve kafein vücudunuzun stres tepkisini artırır, enerji düşüşleri yaratır. Bu da ruh halinizi daha dengesiz hale getirir. Uzun vadede bu tür beslenme alışkanlıkları, uyku sorunları, odaklanma güçlüğü ve fiziksel yorgunluk gibi sonuçlar doğurur. Örneğin fazla kafein tüketimi gece uykuya dalmayı zorlaştırır, bu da ertesi gün daha stresli hissetmenize neden olur. Ayrıca işlenmiş gıdalar bağırsak sağlığınızı bozar. Bu da ruh halinizi doğrudan etkiler çünkü bağırsaklar ve beyin arasında güçlü bir bağ vardır. Sağlıklı beslenme zihinsel ve fiziksel dengeyi destekler, stresi kontrol altına almanıza yardımcı olur.
Ölçülü bir şekilde haftada birkaç kez sakinleştirici besinler seçmek zihninizi rahatlatır. Örneğin, akşam bir fincan bitki çayı içmek stresle mücadelede büyük bir fark yaratabilir. Dahası, doğru besinler vücudunuzun stresle başa çıkma kapasitesini artırır, enerjinizi dengeler ve uzun vadede daha huzurlu bir ruh hali sağlar. Çözüm. Şimdi stresi azaltacak bir beslenme düzeni oluşturalım. Gün içinde sürekli kahve içmek yerine sabahları bir fincan yeşil çay veya bitki çayı tercih ederek başlayın. Bu içecekler kafeinin yarattığı gerginliği azaltır ve zihninizi sakinleştirir. Stresli anlarda şekerli tatlılar yerine bir avuç badem veya ceviz yemeyi deneyin. Bu kuru yemişler sinir sisteminizi destekleyen magnezyum açısından zengindir ve ruh halinizi dengeler. Haftada üç dört kez bir tabak ıspanak, brokoli veya roka gibi yeşil sebzeler ekleyin. Bu sebzeler vücudunuzun sakinleşmesine yardımcı olan doğal maddeler içerir. Özellikle salatalara eklemek oldukça pratik. Günde bir kase yoğurt veya kefir tüketerek bağırsak sağlığınızı iyileştirin. Sağlıklı bir bağırsak ruh halinizi dengelemeye yardımcı olur. Akşamları bir fincan papatya çayı içmeyi alışkanlık haline getirin. Haftada dört beş fincan zihinsel rahatlamanızı artırır ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Muz, stresi azaltan potasyum açısından zengindir. Günde bir muz yiyerek enerji seviyenizi dengeleyebilirsiniz. Şekerli içecekler yerine naber bir bardak limonlu su için. Bu hem ferahlatır hem de zihninizi taze tutar. Ayrıca bitter çikolata, en az yüzde yetmiş kakao, stresle başa çıkmada etkili bir atıştırmalıktır. Haftada iki üç kez otuz gram tüketebilirsiniz. Bu sizi hem mutlu eder hem de sakinleştirir. Pratik ipucu. Bu akşam bir fincan papatya çayı için zihinsel rahatlamanızı hissedin. Hangi sakinleştirici besini deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Yanlış iki. Hareketsiz kalarak stresi biriktirme. Uzun saatler hareketsiz kalmak, stresin bedeninizde birikmesine neden olur. Örneğin, gün boyu masa başında çalışmak veya akşamları uzun süre oturmak kaslarınızı gerginleştirir ve zihinsel yükü artırır. Hareketsizlik sadece fiziksel sağlığı değil, ruhsal dengeyi de olumsuz etkiler. Bir düşünün, gün içinde ne kadar hareket ediyorsunuz? Çoğu insan işten eve dönerken hareketsiz bir yaşam tarzı benimser, bu da stresin birikmesine yol açar. Hareketsizlik bedeninizi adeta bir kutuya hapseder. Kaslarınız sertleşir, omuzlarınız gerilir. Bu da zihinsel rahatlamayı zorlaştırır. Ayrıca hareketsiz yaşam kan dolaşımını yavaşlatır. Bu da enerji seviyenizi düşürür ve stresle başa çıkmayı daha zor hale getirir. Neden önemli? Hareket etmek stresle başa çıkmanın en doğal yollarından biridir. Hareketsiz bir yaşam kas gerginliğine neden olur. Bu da zihinsel rahatlamayı zorlaştırır. Düzenli hareket vücudunuzun mutluluk hormonlarını, endorfin salgılamasını sağlar, stresi azaltır ve ruh halinizi güçlendirir. Örneğin günde sadece yirmi otuz dakika yürüyüş yapmak zihinsel gerginliği hafifletir, daha huzurlu hissetmenizi sağlar. Hareketsizlik uzun vadede kas ağrıları, yorgunluk ve odaklanma sorunları gibi sonuçlar doğurur.
Ayrıca hareketsiz yaşam uyku kalitesini düşürür, bu da stresle başa çıkmayı daha zor hale getirir. Ölçülü bir şekilde haftada birkaç kez kısa yürüyüşler veya basit egzersizler yapmak zihinsel dengeyi destekler. Dahası hareket etmek özgüveninizi artırır çünkü bedeninizi hareket ettirdikçe kendinizi daha güçlü hissedersiniz. Örneğin akşamları kısa bir yürüyüş günün stresini atmanıza yardımcı olabilir, aynı zamanda daha iyi bir uyku sağlar. Hareket, zihinsel sağlığı güçlendirmenin yanı sıra fiziksel enerjinizi de artırır, bu da günlük yaşamda daha verimli olmanızı sağlar. Çözüm, stresi azaltacak bir hareket planı oluşturalım. Haftada beş gün yirmi otuz dakika tempolu yürüyüş yaparak başlayın. İşten sonra veya sabah erken saatlerde bir parkta yürümek zihninizi tazeleyecek ve stresinizi hafifletecek. Günde üç kez, onar kez pelvis kası sıkma gevşetme hareketi yapmayı deneyin. İdrarı tutar gibi sıkın, beş saniye tutun, sonra bırakın. Bu hareket kas gerginliğini azaltır ve kan akışını artırır. Asansör yerine merdiven kullanmayı alışkanlık haline getirin. Günde iki üç kat çıkmak kan dolaşımınızı hızlandırır ve enerji seviyenizi yükseltir. Haftada iki kez on beş dakika ip atlama veya bisiklet sürme gibi hafif egzersizler yapın. Bu aktiviteler endorfin salgılar ve stresi hafifletir, üstelik evde bile kolayca uygulanabilir. Her sabah beş dakika boyun, bel ve bacak esnetmesi yapın. Bu, kaslarınızı rahatlatır ve güne daha sakin başlamanızı sağlar. Uzun süre oturuyorsanız her iki saatte bir beş dakika ayakta yürüyün veya esneyin. Bu, zihinsel ve fiziksel gerginliği azaltır. Haftada bir on dakika evde şınav veya plank gibi basit egzersizler yapın. Bu hareketler enerji seviyenizi artırır ve kendinizi daha güçlü hissettirir. Son olarak haftada bir kez otuz dakika açık havada vakit geçirin. Bir parkta veya sahilde yürümek zihinsel rahatlamanızı artırır ve doğayla bağ kurmanızı sağlar. Pratik ipucu. Bugün akşam yirmi dakika yürüyüş yapın. Zihinsel gerginliğiniz hafifleyecek. Hangi hareketi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Yanlış üç. Stresi azaltacak nefes ve rahatlama tekniklerini ihmal etme. Stresle başa çıkmak için nefes egzersizleri ve rahatlama teknikleri oldukça etkilidir. Ancak çoğu insan bu yöntemleri göz ardı eder. Yoğun bir günün ortasında derin bir nefes almayı unuttuğunuzda stres bedeninize ve zihninize daha fazla yük olur. Örneğin bir toplantı sonrası veya trafik sıkışıklığında sadece birkaç dakika nefes egzersizi yapmak zihinsel gerginliği azaltabilir. Bir düşünün, son ne zaman sadece nefesinize odaklanarak birkaç dakika geçirdiniz? Çoğu insan stresli anlarda çözüm olarak kahve içmeyi veya telefonla oyalanmayı tercih eder ama bu yöntemler geçici bir rahatlama sağlar ve uzun vadede stresi artırır. Ayrıca stresli anlarda zihni sakinleştirecek basit aktiviteler, örneğin bir fincan bitki çayı içmek veya kısa bir meditasyon yapmak genelde unutulur. Bu tür teknikler zihinsel dengeyi sağlamada güçlü bir araçtır ancak günlük yaşamın temposunda ihmal edilir. Neden önemli?
Nefes egzersizleri ve rahatlama teknikleri zihinsel ve fiziksel dengeyi sağlamanın en hızlı yollarından biridir. Doğru nefes almak vücudunuzun stres tepkisini azaltır, kalp atış hızınızı yavaşlatır ve zihninizi sakinleştirir. Örneğin sadece beş dakika derin nefes egzersizi yapmak günün stresini hafifletebilir, daha odaklanmış hissetmenizi sağlar. Rahatlama teknikleri uyku kalitesini artırır, bu da stresle başa çıkmayı kolaylaştırır. Uzun vadede bu teknikleri ihmal etmek sürekli bir gerginlik hali, yorgunluk ve ruh hali dalgalanmaları gibi sonuçlar doğurur. Ölçülü bir şekilde haftada birkaç kez nefes egzersizi veya rahatlama pratiği yapmak zihinsel sağlığınızı güçlendirir. Dahası bu teknikler günlük yaşamda daha sabırlı ve sakin olmanızı sağlar, bu da ilişkilerinizi ve iş performansınızı olumlu etkiler. Örneğin akşamları beş dakika sakin bir ortamda nefes egzersizi yapmak ertesi gün daha huzurlu hissettirir. Ayrıca rahatlama teknikleri fiziksel sağlığı da destekler. Örneğin kas gerginliğini azaltır, baş ağrılarını hafifletir ve enerji seviyenizi artırır. Çözüm, stresi azaltacak nefes ve rahatlama teknikleriyle bir plan oluşturalım. Günde beş dakika burundan yavaşça nefes alın ve ağızdan verin. Bu egzersizi yaparken sadece nefesinize odaklanın, zihinsel gerginliğiniz azalacak. Stresli anlarda, örneğin bir iş tesliminden hemen sonra üç dakika gözlerinizi kapatıp sakin bir müziğe odaklanın. Bu, zihninizi tazeleyecek ve kaygınızı hafifletecek. Haftada dört ile beş fincan naneli, ıhlamur veya papatya çayı için. Bu bitki çayları sinir sisteminizi sakinleştirir, özellikle akşamları rahatlama sağlar. Her sabah beş dakika gününüzü planlayarak endişelerinizi azaltın. Bir not defterine yazmak zihni rahatlatır ve gün içinde daha organize hissetmenizi sağlar. Haftada bir otuz dakika parkta veya açık havada vakit geçirin. Doğayla temas stresi hafifletir ve ruh halinizi güçlendirir. Yatmadan önce üç dakika boyunca sadece nefesinizi dinleyin. Bu zihninizi sakinleştirir ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Gün içinde stresli hissettiğinizde ellerinizi soğuk suyla yıkayın. Bu basit yöntem anında rahatlama sağlar ve zihninizi ferahlatır. Son olarak odanızı her zaman düzenli tutun. Dağınık bir ortam zihinsel stresi artırır, düzenli bir alan ise sakinlik sağlar ve zihinsel dinginliğinize katkı sunar. Pratik ipucu. Bugün beş dakika derin nefes egzersizi yapın, zihinsel rahatlamanızı hissedin. Hangi rahatlama yöntemini deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Yanlış dört. Vücudun ihtiyaç duyduğu besinlerden mahrum kalma. Stresle başa çıkmak için vücudunuzun ihtiyaç duyduğu bazı besinleri almadığınızda durum daha da zorlaşır. Çinko, magnezyum ve bazı vitaminler zihinsel sağlığınız için kritik öneme sahiptir. Örneğin sadece ekmek, et ve patatesle beslenmek vücudunuzu bu önemli besinlerden yoksun bırakır. Kahvaltıda sadece simit ve çay içmek çinko veya magnezyum gibi besinleri sağlamaz. Bu eksiklikler ruh halinizi dengesizleştirir, stresi artırır.
Bir düşünün, son ne zaman bir avuç kabak çekirdeği veya yoğurtla ceviz yediniz? Bu tür besinler zihinsel denge için gerekli desteği sağlar. Besin eksiklikleri sadece stresi değil, genel sağlığı da etkiler. Yorgunluk, kas ağrıları, odaklanma sorunları gibi sonuçlar doğurur. Ayrıca stresli dönemlerde vücudunuzun daha fazla B vitamini ve C vitamini ihtiyacı olur. Ama genelde bu besinleri almayı unutuyoruz. Neden önemli? Vücudunuz stresle başa çıkmak için çinko, magnezyum gibi besinlere ihtiyaç duyar. Çinko ruh halinizi dengelemeye yardımcı olur. Magnezyum sinirleri ve kasları rahatlatır. Eğer bu besinler eksikse vücudunuz stresle mücadelede zorlanır, bu da zihinsel gerginliği artırır. Örneğin haftada birkaç kez sebze, meyve veya kuru yemiş yemiyorsanız vücudunuz bu eksikliği hisseder. Bu sessizce birikir ve bir gün neden böyle oldu dedirtir. Besinleri doğru almak, zihinsel sağlığınızı güçlendirmenin en pratik yollarından biridir. Dahası bu besinler uyku kalitesini, odaklanmayı ve genel enerjiyi de destekler. Örneğin bir avuç kabak çekirdeği gün boyu enerjinizi yükseltebilir. Ayrıca C vitamini açısından zengin gıdalar stresle başa çıkma kapasitenizi artırır çünkü bu vitamin stres hormonlarını düzenler. Ölçülü bir şekilde kahvaltıya veya ara öğünlere birkaç besin eklemek vücudunuzu yeniden canlandırır. Stresli dönemlerde doğru besinler zihinsel dayanıklılığınızı artırır, sizi daha sakin ve güçlü hissettirir. Çözüm: Vücudunuzu destekleyecek bir besin planı oluşturalım. Günde bir avuç kabak çekirdeği yiyerek başlayın. Bu, ruh halinizi dengeleyen çinko açısından zengindir. Çantanıza küçük bir poşet koyup atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Her sabah yoğurda beş altı badem veya ceviz ekleyin. Bu kuru yemişler sinir sisteminizi rahatlatan magnezyum açısından zengindir ve stresli anlarda sakinleşmenize yardımcı olur. Haftada üç kez bir avuç çilek veya kivi yiyin. Bu meyveler stresi azaltan C vitamini içerir. Özellikle kivi tatlı bir ara öğün olarak harika bir seçenektir. Haftada üç dört porsiyon ıspanak veya brokoli gibi yeşil sebzeler zihinsel sağlığınızı destekler. Bu sebzeleri salataya veya çorbaya eklemek oldukça kolaydır. Günde bir kase yoğurt bağırsak sağlığınızı iyileştirir. Bu da ruh halinizi dengelemeye katkı sağlar. Çünkü bağırsak sağlığı zihinsel sağlıkla doğrudan bağlantılıdır. Çayınıza veya yemeğinize bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin. Bu baharat iltihaplanmayı azaltır ve zihinsel rahatlamaya destek olur. Şekerli tatlılar yerine bir avuç kuru üzüm yiyin. Bu doğal atıştırmalıklar enerjiyi dengeler ve tatlı ihtiyacınızı sağlıklı bir şekilde karşılar. Kahvaltınızı çeşitlendirin. Domates, salatalık ve zeytin eklemek vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri sağlar ve güne daha enerjik başlamanıza yardımcı olur. Pratik ipucu. Bu hafta kahvaltınıza bir kase yoğurt ve bir avuç kabak çekirdeği ekleyin. Zihinsel dengeniz yükselecek. Hangi besini sofranıza katacaksınız yorumlara yazın. Yanlış beş. Doğayla bağ kurmayı ve uyku düzenini ihmal etme.
Doğayla bağ kurmak ve düzenli uyku stresle başa çıkmada güçlü araçlardır. Ancak çoğu insan bu yöntemleri ihmal eder. Yoğun bir yaşam temposunda açık havada vakit geçirmeyi unutuyoruz. Bu da zihinsel gerginliği artırıyor. Gece düzensiz uyku vücudun dinlenme sürecini bozar. Örneğin sürekli telefon ekranına bakarak gece bir ikide yatmak, ertesi gün yorgun ve stresli hissetmenize neden olur. Bir düşünün, son ne zaman bir parkta yürüyüş yaparak zihninizi dinlendirdiniz? Çoğu insan stresi azaltmak için daha fazla çalışmaya odaklanır ama bu, doğayla bağ kurmayı ve uykuyu ihmal etmekten başka bir işe yaramaz. Ayrıca doğayla bağ kurmak sadece zihinsel sağlığı değil, fiziksel sağlığı da güçlendirir. Örneğin açık havada vakit geçirmek tansiyonu düşürür ve kalp sağlığını destekler. Neden önemli? Doğayla bağ kurmak zihinsel sağlığı güçlendirir, stresi azaltır ve ruh halini iyileştirir. Örneğin sadece otuz dakika açık havada vakit geçirmek zihinsel gerginliği hafifletebilir, daha huzurlu hissettirebilir. Kaliteli uyku vücudun stresle başa çıkma kapasitesini artırır, zihinsel ve fiziksel dengeyi sağlar. Gece sadece beş saat uyumak gün boyu yorgunluk ve düşük motivasyona neden olur, bu da stresi daha da artırır. Uzun vadede doğayla bağ kurmayı ve uykuyu ihmal etmek sürekli bir gerginlik hali, odaklanma sorunları ve ruh hali dalgalanmaları gibi sonuçlar doğurur. Ölçülü bir şekilde haftada bir doğada vakit geçirmek ve düzenli uyku zihinsel sağlığınızı güçlendirir. Dahası doğayla bağ kurmak yaratıcılığı artırır ve zihinsel yorgunluğu azaltır. Örneğin bir ağacın gölgesinde oturmak zihninizi adeta sıfırlar. Kaliteli uyku stres hormonlarını düzenler. Bu da daha sakin ve dengeli bir ruh hali sağlar. Örneğin akşamları erken yatmak ertesi gün daha enerjik ve sabırlı hissettirir. Çözüm: doğayla bağ kurmayı ve uyku düzenini güçlendirecek bir plan oluşturalım. Haftada bir otuz dakika parkta veya açık havada vakit geçirin. Bir ağacın gölgesinde oturmak veya yürüyüş yapmak zihninizi tazeleyecek ve stresinizi hafifletecek. Her gece yirmi iki otuzdan yirmi üçe kadar yatmayı hedefleyin. Sabah altı otuzdan yediye kadar kalkarak vücudunuzu bir rutine alıştırın. Bu uyku kalitenizi artırır. Yatmadan bir saat önce telefon, tablet veya televizyonu kapatın. Bu gözlerinizi ve zihninizi dinlendirir, uykuya geçişi kolaylaştırır. Günde beş dakika doğada veya evde bir bitkiye bakarak sakinleşin. Bu basit ritüel stresi azaltır ve zihinsel dinginlik sağlar. Haftada üç dört kez bir fincan melisa çayı için. Bu bitki çayı uykuya geçişi kolaylaştırır ve zihni rahatlatır. Her sabah beş dakika gününüzü planlayarak endişelerinizi azaltın. Bir not defterine yazmak zihni rahatlatır ve gün içinde daha organize hissettirir. Odanızı karanlık, serin ve sessiz tutun. Bu ortam uyku kalitenizi artırır ve daha derin bir dinlenme sağlar. Son olarak gün içinde stresli hissettiğinizde pencereyi açıp üç dakika temiz hava soluyun. Bu anında rahatlama sağlar ve zihninizi ferahlatır.
Pratik ipucu. Bu hafta sonu otuz dakika parkta vakit geçirin, zihinsel rahatlamanızı hissedin. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Sonuç Elifnaz ile Sağlık Topluluğu, işte stresi yenmenin beş doğal yolu. Sağlıklı beslenme, düzenli hareket, nefes egzersizleri, doğru besinler ve doğayla uyku düzeni zihinsel ve fiziksel dengenizi güçlendirecek. Danışanlarım bu adımları uygulayarak daha huzurlu bir yaşam buldu. Sıra sizde. Haftada birkaç kez bitki çayı, akşam yürüyüşleri, düzenli uyku. Bu adımlar büyük değişimlere yol açar. Hangi yöntemi hemen uygulayacaksınız? Yorumlara yazın, Elifnaz ile Sağlık Challenge'ına katılın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın, abone olun, zil simgesine tıklayın. Açıklama kısmında ücretsiz sağlıklı yaşam rehberi var, göz atın. Daha huzurlu bir hayat için Elifnaz ile Sağlık'ta buluşalım. Görüşmek üzere.